Hocam, şimdi bizim insanımız en çok teslim olmayı, yaşama teslimiyeti kaçırıyor. Neye dikkat etsin insanlar? Nasıl teslim olsunlar? Gelene, gidene. Burası Anadolu toprakları ve bu kabul etme dersi, teslim olma dersi olmazsa olmazımız. Var mı bir fikriniz bu konuyla ilgili?
Aslında benim temel sorunum her şey, hemen hemen bana dokunan her şeyle ilgili kendimce bir fikrim var. Bununla da ilgili tabii ki çok <chuckles> derin fikirlerim var.
<chuckles> Eminim.
Ben şöyle düşünüyorum. Ben her şeyin ama her şeyin altında yatan bana göre öncelikle ben kavramının ne olduğunu bilebilmek. Hani teslim olmak diyoruz ya, teslim olacak olan kim ve ne? Mesela bana göre insanlığın, yani bu bedeni, işte bu bedeni deneyimleyen ruhların o unuttukları şeyler var ya, unutup her şeyi çok fazla unutup sadece kendilerini bu beden zannettiklerinde bir kere buna bir tutunma, bununla birlikte bu boyuttaki her şeye bir tutunma, var olana tutunma, sahip olduğuna tutunma, şu oturduğu sandalyeye tutunma derken teslimiyet o kadar zorlaşıyor ki her anlamda. Önce bence teslimiyetin temelinde ben kavramının ne olduğunu fark etmeleri gerekiyor. Diyorum ki ben her zaman söylüyorum bunu. Ben ruhu deneyimleyen bu beden değilim. Bu bedeni deneyimleyen bir ruhum ve sonsuzluk yolcusuyum. Akışta kalıp, yukarıdan bakıp ama tamamen de buradan çekilemem çünkü ben bu oyun için buradayım. Oyunun içinde olduğum kadar teslimdeyim. Ama vakti geldiği anda da bırakma konusunda zerre kadar düşünmem. Her şeyi, bu bedende dahil.
Yani aslında kulağımızı çektiğiniz hocam en önemli konu şu galiba. Bir şeye sahip olmaya çalışarak bir güvenli alanda kalacağımıza güvenli dediğimiz alanı bir kale haline getirip dışarıda güçlü hamleler yapmamızdan yanasınız sanırım.
Kesinlikle. Çok, çok güzel toparladın söylemek istediğim. Belki biraz oradan buradan dağıttım.
Hayır. Güzel.
Şöyle bakıyorum. Yukarıdan bakmayı bilmek. Dışarıdan. Ben çocuktum Oğuz. Çok küçüktüm.
Ben bir köy öğretmeninin çocuğuyum.
Ne güzel.
Böyle okulun lojmanında annemle babam ben çok küçükken ayrılmıştı. Babamla yaşıyorum o zaman. Abim liseye gidiyor. Başka bir evde kalıyor şehirde. Yatağa girerim. Babam böyle üstümü örter. Ayaklarının altına da şöyle yorganı sokar. Ben uykuya geçmeden çok küçük bir çocukken önce yukarıdan kendime bakardım. Sonra o lojmana, sonra işte köye. Böyle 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 gezegenin dışına çıkar, o şekilde uykuya geçerdim, biliyor musun?
Çok güzel. Şimdi bunu
Orayı unutturamamışlar bana. <laughs>
<chuckles> şeylerde yapıyorlar. Böyle işte rahatlama seanslarında, terapilerde falan yapıyorlar.
Tabii şimdi yıllar sonra şimdi bu alanda tabii bunları görüyorum. Ben diyorum ki çocukken demek ki hani bir şeyleri unutuyoruz tabii ki. Her şeyi unutarak bedenleniyoruz.
Hı hı.
Demek ki orası kalmış azıcık bende diyorum. Öyle başlamışım hayata.